Merhaba gençler, Bir YouTube kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar dolaşım sistemi ile ilgili birkaç tane soru çözeceğiz. Sorularımız Aydın Yayınlarından. Hemen bakalım arkadaşlar. Şekilde sağlıklı bir insanın kalbi şematik olarak gösterilmiş diyor. Diyor ki hangisi yanlıştır diyor, numaralı kısımlarla ilgili diyor. Şimdi bakalım arkadaşlar. Karşımızda biri varmış gibi düşünüyoruz değil mi her zaman? Bakın karşımızda biri var. Kişinin sağ tarafı burası. Burası sol tarafı. Burası neresi arkadaşlar? Sağ taraf. Burası sağ kulakçık. Kulakçıklar üstte, karıncıklar altta. Burası ne? Sağ karıncık. Arkadaşlar kalbin sağ tarafı ne yapar? Kirli kan taşır. E, kirli kan arkadaşlar ne oldu bakın? E, alt ve üst tane toplar damarlarla beraber kalbin sağ kulakçığına geldi. Burada arkadaşlar kulakçık kasılınca nereye geçiyor? Sağ karıncaya geçiyor. Şuradaki kapaklar bakın tek yöne açılan kapaklar. Bunlar üçlü kapakçık diyoruz biz arkadaşlar. Üçlü kapakçık veya diğer ifadeyle triküspit. Triküspit. Sonra ne oluyor? E, karıncık kasılınca bu kapakçık kapanıyor tabii. Kan ne yapamıyor? Kulakçığa geri gidemiyor derken e, nereye pompalanıyor kirli kan? Akciğer arter damarıyla beraber akciğerlere pompalanıyor. Sağ ve sol akciğerler. Sonra kan temizleniyor arkadaşlar. Temizlenen kan geliyor bakın. Getiren damarlar şunlar. Bunlar ne? Akciğer toplar damarları. Akciğer toplar damarları nereye getiriyor? Kalbin sol kulakçığına getiriyor. Kalbin sol tarafı arkadaşlar temiz kan taşıyor. Bakın akciğere temizlenen kan geldi. Sol kulakçık. Sol kulakçık kasılınca ne oluyor? Kan karıncaya geçiyor şu kapakçıktan. Bu arkadaşlar nedir? Buna biz ikili kapakçık diyoruz. İkili kapakçık. Diğer ifadeyle biküspit kapakçık. Başka bir ifadeyle mitral kapakçık deniyor buna. Nereye geçiyor arkadaşlar kan? Sol kulakçıktan sol karıncaya geçiyor diyoruz. Karıncık kasılınca ne oluyor? Bakın burada arkadaşlar nereye pompalanıyor? Aortla vücuda pompalanıyor. Bakın bu ne dedik? Triküspit, bu biküspit. Şu e, akciğer atar damarı ve e, aortun arkadaşlar şu çıkışında bakın ne var? Yarım ay kapakçıkları var. Bakın şunlar nedir? Yarım ay kapakçıkları. İkisinde de var. Yarım ay kapakçıkları. Bize ne diyor? Hangisi yanlıştır diyor. Kan dördüncü bölgedeyken, sol karıncıktayken demek istiyor. Oksijenin bir kısmını diyor kalp hücreleri kullanır. Arkadaşlar kalp içindeki kandan beslenmez. Nereden beslenir? Bakın bu sol karıncıktan e, aort çıkar ya. Aorttan arkadaşlar ayrılan bir kol neyi oluşturur? Kalbi besleyen koroner damarları oluşturur. Kalp de arkadaşlar diğer organlarda olduğu gibi e, aortla beraber gelen temiz kandan besleniyor. İçindeki kandan beslenmiyor. Bu yanlış oldu. iki ve dört diye eş zamanlı kasıldığında Yani karıncıklar arkadaşlar beraber kasılıyor zaten aynı anda. Yarım ay kapakçıkları açılır. Bakın dikkat edin, bunları soruluyor. Karıncıklar kasıldığı zaman arkadaşlar kan geri gitmesin diye kulakçıklara yani ikili ve üçlü kapaklar kapalıdır. E, kan nereye gitmesini istiyoruz? Akciğere ve aorta vücuda gitmesini istiyoruz. İşte yarım ay kapakçıkları açılıyor ve kan arkadaşlar bu damarlara pompalanıyor. Ne zaman? E, karıncıklar kasıldığı zaman. Bu doğru. Yarım ay kapakçıkları açılıyor dedik. bir ve üç diyor kasıldığında diyor yarım ay kapakçıklar kapalıdır. Bakın bir ve üç kasıldığı zaman yani kulakçıklar kasılıyor arkadaşlar. Kulakçıklar kasılınca ne oluyor? İkili ve üçlü kapaklar açılıyor ve kan karıncıklara doluyor bu esnada. Dolayısıyla kan arkadaşlar e, atar damarları yani akciğer atar damarı ve aort atar damarına pompalanmadığı için bu esnada tabii ki bu yarım ay kapakçıklar kapalıdır. Yani ikili ve üçlü kapaklar açıktır. Ne zaman? Kulakçıklar kasılıp karıncıklar o esnada tabii ki gevşemiş olduğu zaman. Bu doğru. Yarım ay kapakçıkları kapalı. Çünkü kan atar damarlarla pompalanmıyor. bir, iki, üç, dört diyor aynı zamanda gevşemiş durumdaysa kalp dinlenmektedir. Arkadaşlar bakın önce kulakçık kasılıyor, karıncık gevşemiş. Sonra karıncık kasılıyor, kulakçık gevşemiş. İkisinin de arkadaşlar gevşediği bir an var. İşte bu dinlenme anı. Ama dördünün de arkadaşlar kasıldığı bir an yoktur diyoruz. bir, iki, üç, dört diyor aynı zamanda kasılı halde olmaz diyor. Bu da onu söylemiş zaten. Yani bu bir, iki, üç, dört yani kulakçık ve karıncıklar aynı anda kasılı olmazlar. Kulakçık kasılınca karıncık gevşemiş, karıncık kasılınca kulakçık gevşemiş ya da hepsi beraber gevşemiş halde bulunabilirler. Cevabımız Adana oldu. Doku sıvısı normal üstünde olan bir insanda diyor hangileri bunun nedeni olarak diyor düşünülemez. Ne demek doku sıvısının fazla olması? Bakın şöyle düşünelim. Şurası atar damarın ucu bitti, burada atar damar. Kılcal damar başladı. Şurası arkadaşlar toplar damarın başladığı yer. Yani atar damarın ucu, burası toplar damarın ucu, burası arkadaşlar kılcal damarın kendisi. Kılcal damar. Madde alışverişi burada oluyor zaten değil mi? Şurada arkadaşlar nedir diyelim? Doku hücreleri. Doku hücreleri nerede bulunuyor? Şu doku sıvısında bulunuyor. Bakın şurası doku sıvısı. Doku sıvısı. Şimdi arkadaşlar nasıl oluyordu bu ödem dediğimiz olay? E, maddeler arkadaşlar normalde bu, e, kandan doku sıvısına geçiyor bazı maddeler. E, bazı maddeler ise ne oluyor? Doku sıvısından kana geçiyor. Arkadaşlar normalde buradaki madde alışverişi sırasında doku sıvısına geçen madde miktarı fazladır. Kana geçen madde miktarı daha azdır. E o zaman ne olması lazım? Doku sıvısının artması lazım. Ödem oluşması lazım. Bunu engelleyen şey ne? Lenf sistemi dediğimiz arkadaşlar bir sistem var. Bakın bunlar lenf damarları. Lenf damarları ne yapıyor arkadaşlar? Doku sıvısının fazlasını toplayarak bu doku sıvısının birikmesini engelliyor yani ve tekrar kan dolaşımına katan sistem. Buna biz lenf sistemi diyoruz. Tamam mı?
Bakalım diyor ki e, doku sıvısı normal üstünde olan bir insanda, yani şuradaki doku sıvısı artmışsa diyor, bu nedeni diyor hangisi olmaz? Lenf kanallarının tıkalı olması. Arkadaşlar lenf kanalları tıkanırsa doku sıvısının fazlası toplanamaz. Doku sıvısı artar ve ne olur? Ödem oluşur. Bu arkadaşlar sebep olabilir. Böbreklerin de yeterli diyor idrar oluşturamaması diyor. Arkadaşlar böbrek ne yapamaz? Kandaki suyu falan uzaklaştıramazsa yeterince kandaki su artabilir. Dolayısıyla kandaki sıvı, suyun artması arkadaşlar kan basıncını artırır. Kan basıncı artarsa doku sıvısına geçen madde artabilir ve ne olabilir? Ödem oluşabilir. Yani böbrek yetmezliği olan insanlarda arkadaşlar ödem görülebilir. Bu da olabilir sebep olarak. Doku sıvısında diyor sodyum tutulmasının diyor fazla olması. Arkadaşlar bakın doku sıvısında sodyum fazla olursa ne olur? Buranın ozmotik basıncı artar. Doku sıvısının yani. E bu sefer ne olur? Kandan daha fazla madde çeker. Dolayısıyla ne olur? Gene doku sıvısı artmış olur. Bu da arkadaşlar bakın doku sıvısının artmasının yani ödemin sebebi olabilir. Kandaki çözünmüş madde miktarının çok olması diyor. Arkadaşlar kanda eğer çözünmüş madde artarsa kan ozmotik basıncı artar. Kan ozmotik basıncı artarsa bu sefer ne olur? Doku sıvısından kana geçen madde artar. Dolayısıyla doku sıvısı ne yapar? Azalmış olur. Dolayısıyla ödemin sebebi e, bu olmaz. Cevabımız ne oldu? Bursa oldu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.